Evet, Sonic 3 filmi henüz ülkemizde vizyona girmeden spoilerlı o videoyu çıkarıyorum. Kusura bakmayın ama spoiler konuşmak için bir ay bekleyemem. Film neredeyse bütün dünyada çıktı ve millet çoktan izledi. Evet, benim gibi filmin çıkmasını beklemeden bir şekilde izleyenler de var ülkemizde. O zaman direkt konumuza, yani Sonic 3 filminin post credit sahnelerinde neler yaşandığından ve Sonic 4 filmi ile beraber ilerideki yapımlarda bizi neler bekliyor konuşalım. İlk olarak izlemeyenler ya da bilmeyenler için post credit sahnelerinde neler yaşandı bir anlatalım.
Kirpi Sonic 3.
İlk sahnemizde Sonic ormandayken bir anda Metal Sonic ortaya çıkıyor ve Sonic'e ateş ediyor. Ama Sonic bunu fark ederek işten sıyrılıyor ya da sıyrıldığını sanıyor. Ama bir anda bir Metal Sonic yerine bir ordu dolusu Metal Sonic ortaya çıkıyor ve Sonic'e saldıracakları esnada ansızın elinde büyük bir çekiç olan gizemli biri tarafından kurtarılıyor. Ve öğreniyoruz ki o gizemli kişi aslında Sonic hayranlarının çok iyi tanıdığı Amy Rose. Ve sahnemiz burada bitiyor. Hemen Metal Sonic kimdir sorusuna bilmeyenler için ufak ve hızlı bir özet geçeyim. Metal Sonic orijinallerde Dr. Eggman'in Sonic'i yenmesi için yarattığı bir robot. Ama filmin sonunda Dr. Eggman öldüğünü düşünürsek ya da bize öyle düşünmemizi istediklerini varsayarsak Metal Sonic'in köken hikayesini farklı işleyebilirler. Belki de gelecekten Sonic'i yenmesi için gönderilmiş bile olabilir. Ama tabii bunların hepsi bir teori. Metal Sonic başta sıradan bir Sonic villain'ı olarak yaratılmış olsa da hayranlar tarafından çok sevildi ve bayağı popüler bir kötü haline geldi. Hatta Shadow'dan sonra en sevilen Sonic rival olduğunu bile söyleyebiliriz. Metal Sonic başlarda sıradan bir yapay zekaya sahip olsa da zamanla bir bilinç kazanmış ve Eggman'in emirlerinden çıkarak kendi kararlarını almaya başlamıştır. Hatta ilerleyen dönemlerde Metal Sonic öyle büyük bir tehdit oluşturur ki dünyaya boyun eğdirecek ve Sonic takımının neredeyse yenemeyeceği bir formu olan Neo Metal Sonic formuna da evrimleşir. Hatta ve hatta Sonic ve diğer karakterlerin güçlerini toplayarak Metal Overlord adında devasa ve korkutucu bir formada evrimleşmiştir. Amy Rose ise başlarda Sonic'e psikopat derecesinde aşık ve sürekli başı belaya giren kız rolünde ortaya çıkmıştı. Ama sonradan karakteri öyle bir değiştirdiler ki eline bir çekiç verip kendini sadece Sonic'in sevgilisi konumundan çıkarıp kendi ayakları üzerinde durabilen bir karaktere de evrildi. Bu hikayeler ve post credit sahnesine ek ironik olarak Metal Sonic'in ilk ortaya çıkışında Amy Rose'u kaçırması gibi bir olay da vardır. Bu da aslında post credit ve belki de Sonic 4 filmi için ufak bir easter egg olabilir. Velhasıl kelam, Sonic 3 filminin post credit sahnesiyle beraber Sonic film evrenine iki karakter daha dahil edildi. Ve az buçuk Sonic 4 filminde neler olabileceğini de bizlere göstermiş oldular. İkinci sahneye gelirsek ise bu sahnede Shadow'un ölmediğini ve filmin sonundaki patlamadan sağ kurtulduğunu bizlere gösteriyorlar. Bu da planlanıldığı düşünülen Shadow dizisi için bir referans niteliğinde. Ekstradan 4. filmde Shadow'un Metal Sonic'in yenilmesi için yardım etme amacıyla geri dönmesi ihtimalini de oluşturmakta. Ve son olarak diğer filmlerin çıkış tarihlerine bakacak olursak Sonic 4 filminin en erken 2026, en geç de 2027 yıllarında karşımıza çıkacağını söyleyebiliriz. Ve benden şimdilik bu kadar efendim. Videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Bay bay.